Selamun aleyküm herkese arkadaşlar. Bugün ZATA oynayacağız. ZATA main'im zaten biliyorsunuz. Bu arada şu el bitince arkadaşlar size ultinin nasıl açıldığını göstereceğim. Şimdi ZATA oynuyorum. Main'im çekiyorum bol bol. Ondan sonra bazı arkadaşlar demiş ki ulti açamıyorum. Basıyorum kayıyor. Ondan sonra havaya kalkmıyor senin gibi falan demiş. Bilmeyen arkadaşlar söylemiş bunu arkadaşlar. Ben bu el bitince sizinle beraber bot moduna gireceğim arkadaşlar ve orada sizlere öğreteceğim ultiyi sadece. Sadece ultiyi şöyle bir 2 dakika söz konusu geçirip hemen o konuyu geçeceğiz. Neyse genge gidelim arkadaşlar. Midi ittik. Videoya like atarsanız sevinirim. Şimdiden sağ olun. Bir de abone olursanız tabii ki de arkadaşlar. Burayı itelim. Şunu al kardeşim. Kardeşim. Nereye gidiyor oğlum bu?
On the enemy Sage Golem.
Bak bak. Ne yapıyorsun şimdi sen? Allah Allah. Kardeşim ne ayaksın ya. Neyse o orayı itiyorsa ben de şuradan bari minyon alayım. Yoksa 4 olamayacağım, 3 olamayacağım anasını satayım bu adamlar yüzünden. Bak hele ya. Ama şimdi ben tilt oldum kardeşim bak. Moralim gerçekten bozuldu. Çünkü az önceki el de böyle bir durumla karşılaşmıştım. Sürekli mide gidiyordu minyon itip, mide gidiyorlardı minyon itip. Aynı olayı yapma, çıldırtırsın beni yoksa. Çünkü az önceki elde böyle bir olay oldu diye videoyu kapattım. Dur. Yeter yani.
You're just someone else's pawn.
Hey yarabbim. Hey yarabbim. Sana da soracağım oğlum.
Have been defeated. An enemy has been defeated.
Sana da soracağım. Beni kesti değil mi bu ki? Tamam. Yazı yazarken kesti. Ben sana soracağım kardeşim. Tel Annas aynı olay yapma kardeş.
An ally has been defeated.
Aynı olayı yapma kardeşim.
Keep an eye on
Senden ricamdır aynı olayı yapma. Bak şimdi bunları ne yapacağım? İyi bakın. Bu key'i özellikle. Sen gel lan. Gel. Gel. Öyle AFK adamı kesmek kolay. Yallah. Hadi bakayım. AFK adamı kesmek kolaydır arkadaşlar. Önemli olan oynarken kesmektir. Orada yazı yazıyoruz. Adam durmuş tepemize atlıyor. Böyle bu olayı kabullenemeyiz. Cezasını keseriz. Kardeşim senin de beyinsizliğin halen devam edecek gibi duruyor. Evet, beyinsizliğe devam ediyor. Bak bu mu yani? Bu beyin mi şimdi? Bu mu oynayış tarzı? Her neyse bakalım. <laughs> Allah'ım yarabbim. Ah ah. Kardeş ah tamam.
Pursue the enemy.
Geliyorum. Ben de mecburen oradaki minyonu da alacağım. Allah akıl fikir versin. Zannetmiyorum ama vereceğini. Yani mecbur şu minyonlardan da yararlanacağım arkadaşlar. Adam her yerdeki minyon alıyor. Bak şimdi nereye gidiyorsun? Mide gidiyor. Bak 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 bak. Özürlüğe bak. Mide gidiyor. Savaş umurunda değil.
Ally has been defeated.
Ay öküzün bilmem neyse. Ay öküzün bilmem neyse. Kardeş ben buna söversem az sonra kusura bakmayın. Bak.
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
Allah'ın malı ya. Oyunumuzu kötü etkiliyor bak. Ya şöyle hareketlerde bulunmayacağınızı bu videoda anlamış olmanız lazım. Böyle hareketler yapan varsa öküz orada. <sighs> Neyse. Fazla sert çıkışmak istemiyorum arkadaşlar videoda da. Gerçekten yaptığı hareket yani çok sinir edici bir hareket. Oyuna da bizi şey yaptı. Gel gel. Şöyle yapayım. Sinirlendiğim için dalıyorum ha. Yoksa orada falan dalmamak lazım aslında o şekilde. Kardeşim adam bizim oyunumuzun içine etti ya. Neyse. Dur. Şöyle yazayım da üstüne de alınmıyor zannedersem. Tel Anlas aldığını bile bilmiyordur belki.
An ally has been defeated.
<clears throat> Gidelim midi itelim arkadaşlar.
Defeated.
Ondan sonra bakacağız. Genge de gitmek istemiyorum alt tarafa da. Savaş alt tarafta dönüyor işte. Yoksa bize kill çıkmayacak. Mecbur gideyiz. Ki'ye cezasını güzel verdik ama. Bu gelir mi acaba buradan? Gelirse ölür. Gelmedi. Buralardan gelecek var mı? Vera için konuşuyorum arkadaşlar. O da gelmiyor. Yani Telannas böyle yaparak zannediyor ki hani öne geçerim, kasarım, delerim falan zannediyor sanırım. Ama geri zekalı, bu bir takım oyunu. Senin takımın nasıl kasacak? Lan. Selamun aleyküm. Hatırladın mı beni? Hadi bay bay.
Defeated an enemy.
Şöyle de yapayım.
You're just someone else's pawn.
Bu mu? Aşağı tarafa doğru gidelim arkadaşlar. Çünkü burada bir şey yok. Burada ne oluyor? Şimdi Vera buraya bulaşacaklardır belli. Buraya bulaşacaklardır belli ama dur bakayım.
Team has destroyed a tower.
Kardeşim orada valla. Geliyorum ama.
Is the source of the mayhem.
Hello. Zaten main'im de ben geldim. Hadi bay bay. Double kill. Ay ay ay, öğreteceğim Zata'yı öğreteceğim, merak etmeyin. Kardeşim bak, normalde ben böyle fazla sinirli birisi değilim. Sinirli birisi gibi gözüküyorum da. Sinirliden ziyade biraz kavgacı biriyim yani, birazcık o var. Maalesef o da doğuştan yani.
Destroyed a tower.
Hani böyle küfür müfür etme taraftarı değilim oyun oynarken birilerine. Tabi beni aşırı çıldırtırlarsa ediyorum. Yalana gerek yok.
Your team has destroyed a tower.
Hiç affetmem. Neyse. <clears throat> Şimdi bekliyoruz ama neyi bekliyoruz? Durun bakalım hele hele hele. Şu oyundan sonra bu arada botlara girecektim. Unuttum bak. Umarım uzun sürmez. Uzun sürece de benzemiyor. Değişik bir el oldu. Yanaşın bakalım. Görüş vermeyelim. Şu yerdeki zımbırtıya. Ne yaptın? <laughs> Güzel daldın, güzel güzel. Selamünaleyküm, ben geliyorum. Bu sefer hasar yetmedi. Çünkü çok fazla kişilerdi ve ultimi bölüştürmüş olduk. Şöyle güzel güzel. Tamam. 4-1-3 skorumuz arkadaşlar. O biri de zaten yazı yazarken oldu biliyorsunuz durumu. Yazı yazarken öldürdüler, yoksa ölmezdim. Ki gelmiş tepemize patır kütür vuruyor. <clears throat> O da demiştir yazı yazıyor kesim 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 diye ama beynini çalkaladım onun. Şimdi Telannas buralarda arkadaşlar. Geriden ulti açmak biraz zor. Zaten da haberiniz olsun. Kaydıramayabilirsiniz ama ben açarım muhtemelen. Şöyle güzel. Yallah kardeş yallah. Güzel. O gitsin. Zaten ultisini göstereceğim sizlere dediğim gibi bilmeyen arkadaşlara. Ana ne oldu lan? Sur verdiler. Allah Allah. Vallahi hiç beklemiyordum lan sur vermeyi. Bizim takımdaki ADC özürlü karşıda değişik çıktı yani. Neyse arkadaşlar iyi oldu vallahi, açıkçası iyi oldu lan. Allah yüzümüze güldü. <laughs> Şimdi bu el 25 dakika sürseydi bir de botlarla şey yapsaydım artık siz düşünün kardeşlerim. Bitmezdi bu video yani. Ama değişik bir şey oldu ya. Neyse bakalım neyse. Şöyle botlara arkadaşlar gireceğim. Zatay dene diyeceğim. Sizlere şu ultisini göstereyim hemencik. Ondan sonra videoya veda eder gideriz biz de. Şimdi bak kardeşlerim, skill'in üstünden de kayıyor. 4 level yaptık. Skill'in üstünden de kayıyor. Yön tuşu kaydırıyor, tamam mı şimdi hero'yu? 3-4 kere kayınca üstünden havalanıp ulti açıyorsunuz belirlenen alanına. Belirlenen alana. Alanına ne lan? Alana. Şimdi kardeşim bak onu göstereceğim size. Skill üstünden kayma olarak göstereyim. Minyonun karşı düşman kahramanın ultiye bastım. Minyonun karşı düşman kahramanın ormanın hepsini vurabileceğiniz her şeyin üstünden kayarsanız. Şu yürüme tuşu var ya arkadaşlar. O tuşu nereye çevirirseniz oraya kayıyor. Bak gördünüz mü? Sağ sol sağ sol yapıyorum sürekli. Bak. Gördünüz mü? Sürekli üstünden kaymaya çalışın. Yani bu zaten ultisi basit. Kapatacağım videoyu, merak etmeyin. Bak. Minyonların üstünden falan kaydım şekil şukul. Bekleme süresini kapattım arkadaşlar. Ondan bu kadar kısa bekleme süresi. Bak. Bu şekilde pratik yapın. Skill atın, sürekli skill'in üstünden kayın. Bu şekilde siz de zaten çok kolay öğrenirsiniz. Sürekli skill'lerin üstünden kayın. Bak bak. Ben bu pratikte hep böyle yaptım arkadaşlar. Hep böyle yaptım. Skill'siz bu şekilde minyonların ve kahramanın üstünden de kayabilirsiniz. Ama tabi birazcık zorlanabilirsiniz. Bak.
Gördünüz mü? Skilliniz olsun yani. Skilliniz de belirlenen bir alan kapladığı için kardeşlerim, ulti açmak sizin için kolaylaşır. Şöyle dediğim gibi. Stun yemeniz önemli değil. Halen bekletebiliyorsunuz ultinizi. Dediğim gibi çok sağlam bir hero'dur. Haberiniz olsun. Oynayabilirsiniz alıp alıp. Şu an metada zaten banlanıyor ama haberiniz olsun bol bol. Bol bol banlanıyor. Böyle pratik yapın kardeşlerim, öğrenirsiniz. Bu şekilde pratik yapmadan zaten öğrenemezsiniz. Benim elim alışık ondan sanırım böyle her seferinde açıyorum. Eskiden açamazdık böyle ilk aldığım zamanlar falan ama sanırım diye hatırlıyorum. Zaten böyle kardeşim valla sürekli böyle yapmazsanız öğrenemezsiniz dediğim gibi. Böyle yapmanız lazım. Bir de nerede ulti açacağınızı bilmeniz lazım. Kaçış skilliniz olmadığı için arkadaşlarım ışınlanınız yokken açmanızı önermem. Işınlan girmeniz lazım. Haberiniz olsun. Sıçra yeteneği girmeniz lazım yani. Dediğim gibi bu şekilde ormanların üstünden de kayıyor. Ama skilliniz illaki olsun arkadaşlar. Çünkü öyle yani. Kaymanız kolaylaşır. Arkadaşlar videoya like atarsanız sevinirim dediğim gibi. Bir de abone olmayı unutmazsak. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere gelecek videolarda.